İbni Arabi kimdir diye bir soru sormuşsunuz arkadaşlar. Yani o kimdir, bu kimdir, şu kimdir gibi soruları ben genel olarak sevmiyorum. Birincisi, benim kendi bir programım var, kişileri merak etmiyorum yani. Ama bu soruyu ben özel olarak cevaplayacağım yani. Öncelikle şunu bilin. İbni Arabi atıyorum bin yüz, bin iki yüz altmış neyse. Yani nereden baksan sekiz yüz yıl, yüz yıl önceki bir şahsa şu ana kadar kim taşıdı yani? yüz yılda bir zaten sistemler kurulmuş ya. bin iki yüzde şu ana kadar on tane Great Reset olmuş yani. Dil, tarih, kültür hepsi silinmiş, kaybolmuş da sen bin yıllık bilgiyi niye kalkıp saklıyorsun yani? Bu saklayan güç kimdir yani? Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Bir, İbn Arabi hayali bir kişiliktir. Gerçekte yaşamamıştır. Devletler Great Reset zamanında böyle hayali kişilikler uydururlar ki e, çünkü hayali kişilikleri tanrılaştırmak kolaydır yani. Onu söyledi, bunu söyledi, şunu söyledi. Önce uçurdukça uçururlar ki bütün kesimler o kişiyi sevsin yani. Örneğin Ebu Hanife de hayalidir. Dört imamın tamamı da hayalidir yani. Gerçekte yaşamamışlar yani. Bu dört büyük hesap hepsi tırvırıdır yani. Gerçekte yaşamamışlardır yani. Devletler Great Reset zamanında böyle şahsiyetler uydurmuş. İşte Kur'an'ı yutmuş, ezberlemiş, büyük İslam alimidir işte şudur budur velhasıl sonuç olarak ne? Sonuç olarak şu oluyor. Diyor ki yani şimdiki Diyanet'in dilini söyleyeyim ki anlamanız için. Diyanet diyor ki yani bütün suç diyor Muhammed de Allah'ındır yani. Adamlar diyor siz Kur'an'ı öğretmeyi bilmiyorsunuz. Siz Muhammed işini yapamaz. Yapamaz yani. İstese de yapamaz. Neden? E çünkü hadis, sünnet, rivayet olmadan diyor bu Kur'an anlaşılmıyor. E peki hadis, sünnet, rivayet nedir? Muhammed öldükten iki yüz yıl sonra, en erkeni söylüyorum arkadaşlar. Ebu Hanife bile bilinen uyduruk tarihte Muhammed Peygamber'den yüz yıl sonra doğmuş. Hadi büyüdü müydü yüz elli yıl diyelim yani. Zaten Buhari, Tirmizi onları desen iki yüz üç yüz yıl yani. Yani Muhammed Peygamber'den iki yüz üç yıl sonra bu tanrılar doğuyor. Ebu Hanife tanrısı, Tirmizi tanrısı, şu tanrısı. E bu tanrılar olmadan sen Kur'an anlamıyorsun. Dolayısıyla önce bu tanrılara tapacaksın ki sıra Muhammed'le Allah'a gelsin. Gelmiyor sıra yani, gelmiyor yani. Dolayısıyla günümüz diyanetine göre bütün suç Allah'ındır yani. Çünkü Muhammed Peygamberi Tirmizi'den önce göndermiş. Allah Allah. Ebu Hanife'den önce göndermiş. Ya bunlar olmadan Kur'an anlaşılmaz ki yani.
Hadislerden diyor, hadis yazarlarından önce göndermiş. Hadissiz de olmaz diyor yani. Olay bu arkadaşlar. Dolayısıyla az çok Neo gibi Matrix'ten gözünüz açıldı. Bunların bütün uyduruk, tırvırı kutsallarını bırakın. Hepsi uyduruk hayali kişiliklerdir. Örneğin Oğuz Kağan da hayali kişiliktir. Oğuz ve Uz tamgasının e, kişiselleştirilmiş halidir. Bunu paganlar, devletler sık sık yapar. Hayali kişilikleri tanrılaştırmak kolaydır yani. yedi yaşında alim oldu, kitabı yuttu, yüz bin kitap ezberledi. Yani sana böyle bir anlatıyorsan bu adam artık o şey zaten şeye tapma kısımları da böyle geliyor. Uçtu, kaçtı, gitti, en sonunda adamı tanrı yapıyor. Sen zaten Muhammed daha sıraya bile girmez onların önünde yani. Bunlardan uzak durun arkadaşlar. İbn Arabi'miş, şuymuş, buymuş. Bize öğretilen Muhammed Peygamber'in kendisi de hayali bir kişiliktir yani. Gerçekte yaşamamıştır yani. Bize Diyanet'in öğrettiği tırvırı e, Muhammed Peygamber. Nereden biliyoruz? Kanıt olarak söyleyeyim. Bize öğretilen Muhammed Peygamber'i tarihten niye koparıyor? Mesela bu Diyanet tarihe niye bağlamıyor Muhammed'i? E çünkü Muhammed Peygamber Bizans ve Sasani parası basıyordu yani. Bir Bizans komutanıydı, putperestti yani. Sasani komutanıydı, putperestti yani. Sasani komutanı iken putperest işte size anlatan Mekke dönemi. Sonra Bizans'tan inançlı yani. İnançlı oluyor. Bizans komutanlar geçince işte inançlı kesim oluyor. O da Medine dönemi olur yani. E bastığı paraya bak diyorum arkadaşlar. Git müzeye bir zahmet Muhammed Peygamber'in bastığı paraya bak. Dört halifenin bastığı paraya bak. Ya sen sen gidiyorsun Sasani parası basıyorsan şu an dünyada kim Türkiye Cumhuriyeti parası basabilir ki yani? Basamaz yani. Dolayısıyla ya onun bakanıdır ya komutanıdır. Dolayısıyla e, ilk e, İslam paraları da yazın, acı gerçekleri öğrenin arkadaşlar. Sadece paralarına, giydiği elbiselerine bakın. Onun için hayali bir Muhammed'le millet işi götürüyor. E, tarihe baktığın zaman da o dönemlerde Bizans Sasani İmparatorluğu arasındaki savaşlara e, almışlar. Komutanları da dört halife ve Muhammed Peygamber yapıp bu naslara, sorgulamayan naslara yutturmuşlar. Geçmiş olsun hepsine. Gerçek Muhammed'in bir kere güneyle hiçbir alakası yoktu Arabistan'la. Kuzeyde Tartarya'da doğdu, büyüdü, dev diyene. O dev Kur'an-ı Kerim'i paylaştım, onun videosunu izleyin. Müzelerde bile var. İlk orijinal Kur'an'ın linkini paylaştım. Kufi Kur'an diye geçiyor. on beş harf, hareketsiz. Şimdiki Kur'an'la hiçbir alakası yok şekil yönünden. Orijinallerin hepsini biz paylaştık arkadaşlar. Dolayısıyla bu ses kaydı biraz ağır oldu ama kendine gelmeniz için güzel bir tokat yemeniz gerekiyordu yani. Özellikle Diyanet'in devletlerin uydurduğu bu tırvırı şahıslardan uzak durun. Hepsi devletlerin uydurduğu hayali kişiliklerdir. Özellikle hayali yaparlar ki bütün kesimler sevsin yani. Bütün kesimlerin sevsin, seveceği bir kişilikte olur.
Örneğin e, e, Hristiyanlığa baktığımız zaman kiliselere, Türkiye'de beş yüz altı yüz kilise var. Her kilisenin köşesinde Meryem'in içtiği bilmem su içtiği bir tası vardır ya. Ya da İsa'nın bilmem yaptığı bir köşesi vardır. E niye? Çünkü e, tutuyor yani. Yani bunlar şeyden kaçıyordu, kaçaktılar, zar zor yaşıyordular yani. dört yüz kiliseyi kesmişler falan. E yine Muhammed Peygamberle ilgili arkadaşlar baktığı zaman bir milyon iki yüz bin tane hadis. Ya düşünsene ya, bölersen otuz üç yıla günde dört yüz beş yüz hadis yapıyor ki ne ara bu tebliğ ettiği Kur'an'ı anlattı arkadaşlar. Guinness Rekorlar kitabına giren bir hadis var. E çünkü zamanla e, iktidarı ele geçiren Muhammed'i bir üç yaşındaki kişiyle evlendirmiş, bir altı yaşında Ayşe ile evlendirmiş, bir diğeri sağcı yapmış, bir diğeri solcu yapmış. E, Muhammed Peygamberi sağ kanat sol kanat her ele geçiren de kafasına göre adını değiştirdiği için hayatına toplamda baktığın zaman elli altmış tane karısı olan bir Muhammed ortaya çıkıyor. Savaş, köle, cariye bu şekilde. Aynı şekilde yakın tarihte örnek verirsek Atatürk mesela. Günümüzde bize tanıtılan Atatürk artık birleştirdiği zaman parçalar bağlamından kopmuş yani. Yani bir dindarların gönlünü alalım diye bir dindar Atatürk, bir ateistlerin gönlünü alalım diye gökten geldiği uyduran tırvırı din diye bir Atatürk çıkmış ortaya. E bir tane şunların gönlünü alalım diye başka bir Atatürk uydurmuşlar yani. İktidarı eline alan Atatürk'ü eklemiş de çıkarmış da şu yapmış da bu yapmış da. En basitten doğum belgesini ben size paylaştım Mustafa Kemal Atatürk'ün. Devleti Ali zamandaki doğum tarihi başka. E, Cumhuriyet dönemi başka. E, otuz altı yılından sonra bir daha da kimliği değişiyor yani. Düşünsene bir ülkenin kurucusunun dahi doğum belgeleri sürekli değişiyorsa artık siz zaten bırakın bin yıl öncesini ya sen daha yüz yıl öncesi bilgiye ulaşamıyorsun. Ya da Devlet Bahçeli'nin mesela bakıyorsun Ermenidir yani. Ermeni yani soy kütüğü Ermeni adam Türklük satıyor yani. Daha biraz yakına gelelim ki kendinize gelmeniz için yani. Devlet Bahçeli Ermenidir. Ee, Osmaniye taşınmış zamanında isim kimliği değiştirmişler adam. Ajandır şimdi Türklük satıyor. Ya Türk Türk düşmanı Türk satıyor yani. Kurt diyor. Kurt hiç Sirius'tan bahsettiğini gördünüz mü yani Devlet Bahçeli'nin? O Canis Majör eliyle gösterdiği kurt sembolünün Atatürk'ün gösterdiği Sirius olduğunu anlattığını gördünüz mü? Hayır. Onun işi zaten uyutmak yani. Ya da Abdullah Öcalan diye tanıdığınız terörist başını atıyorum. Artin Artinyan olduğunu biliyor musunuz? Agop Artinyan adam Asala'nın kurucusunun oğludur. Ee, aynı belayı Yunanistan başına terör örgütü saranın oğlu işte yani. Adam kalkıp dese ki ya ben Ermeniydim böyle yaptım benim kimliğimi değiştirdiler dese yakın tarihte gidiyorum arkadaşlar yani.
Dolayısıyla daha da yakına gitmeyeyim yani artık, yani çarpılmayın diye. Bu böyle arkadaşlar. Size öğretilen herkes bilin ki e, el zaten insanoğlu dün neydi niye hatırlamıyor yani. E dün neydi niye diye mi hatırlayan bir halkın kalkıp yüz yıl bin yıl önce bu tür hayali kişiliklerle toplum e, mühendisliği biz buna söylüyoruz. Hayali kişiliklerle mühendislik oluşturulur ki herkes bunu örnek olsun, bunun gibi olun diyor yani. Bu ülkede yöneten o kırmızı kitapları yazanların en büyük taktiği budur arkadaşlar. Bunun gibi olun der. Her yerde o kişi anlatılır, onun gibi olun der yani. Bu toplum mühendisliğidir yani. Özetle bu yana.